Dilek. Dilek sen mi geldin? Dilek. Dilek. Dilek ben sensiz ne yapacağımı, nasıl yaşayacağımı bilmiyorum. Benim sana çok ihtiyacım var Dilek. Neden? Niye ya? Niye? Niye? Niye gittin? Niye Dilek? Niye gittin ya? Hiç düşündün mü? Geride bir Taner kalır mı diye hiç düşündün mü? Çok acı çekiyorum ya, çok. Kabullenemiyorum Dilek, yok kabullenemiyorum. Ne senin gidişini kabulleniyorum. Ne benim sana yetişememiş olmamı kabullenemiyorum. Yok kabullenemiyorum ya. Vallahi bak kabullenemiyorum. Ne olursun gitme bak. Ne olur gitme Dilek. Benim sana çok ihtiyacım var. Lütfen gitme. Bak tamam mı? Hep yanımda kal. Ben hep senin elini tutayım böyle. Hep yanımda kal. Ne olur gitme. Yok. Dilek. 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 Dilek.
Taner, zamanla dert olan bir tek sen misin? Pişmanlıklar olan bir tek sen misin?
Orada olmalıydım dede. Dilek'in yanında olmalıydım. Bir yol olmalı. Bir yol olmalı her şeyi düzeltmenin. Geriye gitmenin bir yolu olmalı. Bir yolu olmalı. Mutlaka bir yolu olmalı.
Zaman bir kar tanesiydi ve eridi gitti. Onu bir araya getiremezsin. Yeniden toplayamazsın. Ama bugün elinde, yarın elinde.
Yok yok yapamıyorum dede. Yok. Yok yapamıyorum, olmuyor. Olmuyor, aldığım nefes genzimi yakıyor. Böyle içimi yakıyor. Yılkı atlar gitti. Dilek de atlara bindi, çok uzaklara gitti. Ben ne yapacağım, ben nereye gideceğim?
Dilek sonsuzlukta, sen yeni bir başlangıçtasın evlat. Yürüyeceksin. Ta ki sonsuzluğa varana kadar. Yol uzun, yol çok uzun. Gel, yılkı atlarını bulalım, yolu onlara soralım. Gel.
Uğrum sıra giden boz atlı Hızır, ayrılık derdinin dermanı nedir? Şu iki aleme olmuşsun nazır, ayrılık derdinin dermanı nedir? Sığanmıştır ağaca kolda bilekler, hak katında kabul olsun dilekler. Arş yüzünde secde kılan melekler, ayrılık derdinin dermanı nedir? Oo. Yılkı atları gitmiş dedin değil mi? Dilek'le beraber gitmiş öyle mi? Gören eden olmamış öyle mi?
Dede ben daha fazla devam edemeyeceğim. Her yerde onun hatıraları var, çok acıtıyor. Yok yapamayacağım daha fazla.
İn atından gel benimle.
Dede.
E gel dedim.
Dede nereye gidiyoruz? Hadi Allah aşkına geri dönelim.
Yılkı atları gitmiş, gören olmamış dedin mi demedin mi?
Dede bak boşuna gidiyoruz. Ne olur geri dönelim hadi.
Boşuna gidiyoruz öyle mi? Aynı onun gibi. Hatırlar mısın? Çocukken seninle bu yolda ne kadar çok kaplumbağa toplardık. Toplardık seninle, çıkarır, tepelerinden su dökerdik. Kendilerine gelmelerini beklerdik.
Hala yapıyorlar mı bunu?
İnsanoğlu yirmi sene önce neyse şimdi de öyle. Hatta bin sene önce de böyleydi.
Bu zavallı hayvanlar şu iki demirin arasında sıkışıp kalır. Bir çıkış yolu arar, bulamaz. Sonra da kan kusarak ölüp giderler. Oysa aşmaları gereken yirmi santimlik bir demir. Öyle değil mi? Sen de aşamıyorsun Taner. Zamanı aşmak istiyorsun, aşamıyorsun. Bir çıkış yolu arıyorsun, çıkamıyorsun. İçin tren yolu gibi raylarla dolu. Güneş kızgın ateşiyle yakıyor içini. Serinleyemiyor.
Benim içimde dağlar var dede. Hani sen demiştin ya, demiri kızdırırlar da deliye vururlar diye. İşte benim içim o dağlarla dolu. Ne iyileşebiliyorum ne de sahibim kim onu biliyor. Ama beni yakan güneş değil dede. O kızgın demirler. İçimde aşamadığım o dağlar.
Kendin çıkamazsın oradan Taner. Bu kaplumbağa gibi. Ben seni çıkarabilir miyim bilmiyorum. Kim çıkarır onu da bilemiyorum. Ama izin ver. Denememize izin ver.